Motorumun anasını sikti ya.
Allah'ın rızası için.
Ama sonuna kadar birebir bir mücadele verdim.
Bakın ben rolde yalan söyleyeceğim. Ağlayacağım, söyleneceğim.
Duydun mu lan Joseph?
Arabama vurdun diyeceğim, beni
Aa.
Gülme orospu çocuğu.
üzdün diyeceğim, yedi kere vurdun diyeceğim, arabayı yaktın diyeceğim, havaya uçurdun diyeceğim, söyleneceğim, şikayetçi olacağım diyeceğim, çirkeflik yapacağım.
Sen olsan süremezdin bile arabayı. Ben bahsettim mezara mezara.
Ben miyim amına?
Bak, bunları ben yapacağım.
Şakası. Korkundan daha gelemiyorsun.
Bakın, ben bunları yapacağım. Benim rolüm bu amına koyayım. Ben hırsızım ya.
Ne lan şurayı?
Ben bunu dramatize edeceğim, param gitti diyeceğim, sıkıntıya girdim diyeceğim.
Ben yere çöp mü attım, bana mı öyle geldi?
Siz lütfen bunları yaşadığınız zaman vay amına koyayım, yok o
Tükürdüm bile oğlum. Gel lan buraya.
Dur dur şimdi.
öyle çarpmadı, yok bu böyle olmadı, yok bunu yapmak zorunda.
Aa dur, aklıma bir reklam kampanyası geldi. Şu yeri süpürürken bir fotoğrafımı çek de at.
Ya sal yaslan izle amına koyayım. Benim işim bu amına koyayım ya.
Memo mekanik olarak devlete yardımımız dokunuyor falan filan gibi.
Ben hırsızım, benim işim yalan söylemek ya şu rolde.
Oğlum dur dur, buradan insanları çekmek lazım amına koyayım.
Anladın? Benim rolüm hırsızlık amına koyayım yani.